Merhaba. Uzayda uzaklıklar videomuzun alıştırmalarına bakalım. İlkinin söylediği şey 0, 1, 5 noktası ile böyle bir düzlem verilmiş 3x artı 4y eksi 2z eksi 5 eşittir 0 diye. Bu ikisi arasındaki en kısa uzaklık nedir? Hemen bakalım. Şimdi bu 0, 1, 5 noktası diyor ama önce ben şu size uzaklık formülünü bir yazayım. D eşittir ax0 artı by0 artı cz0. Yani sanki buradaki bu bir tür bir düzlem denklemi yazıyormuşuz gibi. Eksi d bize verilen düzlemin d'si bölü sonra da kök a kare artı b kare artı c kare. Ki bu da nedir? Bizim düzlemin normalinin normu aslında. Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. Şimdi normalde şurayı verirken şöyle verir. 3x artı 4y eksi 2z eşittir 5 diye verir ve bu d'dir. Biz buraya eksi d koyacağız ya, o yüzden dikkat edin. Eksi eksi 5 koyarız yanlışlıkla. Eğer d bu dersek, halbuki d buradaki artı 5. Ona bir dikkat edelim. Başka, burada x0, y0, z0 dediğimiz şey ne? Bize verilen nokta 0, 1, 5. Bu noktayı kullanacağız. Biz buradaki x0, y0, z0 yerine başka ne yapacağız? Tabii ki bizim bu düzlemin normalini yazmamız lazım. Hemen onu da yazalım. A, B, C. O da tabii ki bu x'in, y'nin ve z'nin katsayıları, yani 3, 4 ve eksi 2. Tamam. Artık her şey elimizde. Şimdi artık bu formülde yerine koyalım. A yerine 3 koyuyoruz. Çarpı x0 dediğimiz şey 0 artı b yerine 4 çarpı y0 1 artı eksi 2 çarpı z0 yerine de 5 koyuyoruz. Sonra eksi, burada dikkat, d olarak 5 koyuyorum. Bölü kök içerisinde 3'ün karesi artı 4'ün karesi artı eksi 2'nin karesinin karekökü. Ki bu da hemen söyleyeyim sonucu 9 bölü 7 çıkacak. İşte bu. 2 numarada bir noktadan bir doğruya olan uzaklığı soruyor. Hemen burada da şunu biliyoruz. İstenen uzaklık bizim için P0 P vektörü çarpı V vektörü, bunların normu bölü V vektörünün normu. Şimdi o zaman bizim bir kere burada hemen V vektörü olarak yazabileceğimiz vektör hangisi? 1, eksi 2, eksi 3 vektörü. Yani bize verdiği doğrunun t'sinin katsayıları. Bu bizim için neydi? Doğruya paralel olan vektör.
P0 belli zaten. Bize verdiği o dışarıdaki nokta. Yani 4, 1, eksi 2 noktası. P noktası ise bu bizim doğrunun üzerinde bir nokta. Hangi nokta olduğu önemli değil ama böyle x, y, z diye alacağımız bir nokta değil. Böyle özel, spesifik bir nokta olması lazım. Onu da buluruz. Bakın t parametresine göre verilmiş ya bizim denklem. O zaman mesela t eşittir 0 verebiliriz. Çünkü burada herhangi bir t koyabiliyoruz buraya. T eşittir 0 ise o zaman x eşittir 1, y eşittir 3 ve z eşittir 4 çıkar. Yani bizim buradaki P noktası da aslında 1, 3, 4 noktası. Şimdi artık her şey belli. Yani buraya gelirsek bizim norm P0 P vektörünü de hemen yazarsak o da ne olur? 1 eksi 4 yani eksi 3, 3 eksi 1 2, 4 eksi eksi 2 6. Bu vektörle vektörel çarpım yapacağız. 1 eksi 2 eksi 3 vektörünü sonra normunu alacağız. Bölü burada da 1 eksi 2 eksi 3 vektörünün normunu alacağız. Hemen şuradan size söyleyeyim bunu. I, J, K eksi 3, 2, 6, 1, eksi 2, eksi 3. Bu determinanta bakacağız. Yani I, 2, 6, eksi 2, eksi 3, eksi J, eksi 3, 6, 1, eksi 3, artı K, eksi 3, 2, 1, eksi 2. Ve o da eşittir. I çarpı eksi 6 artı 12, eksi J çarpı 9 eksi 6 artı K çarpı 6 eksi 2. Buradan bize gelen vektör 6i eksi 3j artı 4k vektörü. Şimdi o zaman şuradan devam edersek kök 6'nın karesi artı eksi 3'ün karesi artı 4'ün karesi bölü kök içerisinde 1'in karesi artı eksi 2'nin karesi artı eksi 3'ün karesi. Bu da bize vereceği şey kök 61 bölü kök 14 olacak. İşte budur. Merkezi 2, 1, eksi 3 olan ve x eksi 3y artı 2z eşittir 4 düzlemine teğet olan kürenin denklemi nedir? Şimdi burada önce şunu söyleyeyim. Küre denklemi yani yarıçapı R olan ve merkezi x0, y0, z0 olan bu denklemimiz x eksi x0'ın karesi artı y eksi y0'ın karesi artı z eksi z0'ın karesi eşittir r'nin karesi. Şimdi bunu kullanacağız.
Şimdi nasıl kullanacağız? Bakın 2, 1, eksi 3 noktası ile biz bu düzlem arasındaki uzaklığı bulalım. Madem ki bizim küre bu düzleme teğet, o zaman tam o teğet olduğu noktadan merkeze kadar olan uzaklığa bakarsam bu uzaklık bizim bu kürenin yarıçapı aslında. Hemen söyleyelim. 2, 1, eksi 3 noktasıyla x eksi 3y artı 2z eşittir 4 düzlemi arasındaki uzaklık kürenin yarıçapıdır. Gerçekten de hayal edin. Bakın iki boyutta yapalım. Diyelim ki böyle bir kürenin dışı ve burada böyle diyelim ki bir tane düzlem var. Tam böyle düzleme değiyor bu noktadan ve burası da bizim merkezi x0, y0, z0. O zaman en kısa uzaklık diye baktığımızda burası olacak. Ve tabii ki burası bizim kürenin yarıçapı olacak. Yani formülümüz ne? D uzaklığı ax0 artı by0 artı cz0 eksi d bölü kök a kare artı b kare artı c kare. Şimdi o da ne? A çarpı x0 yani 1 çarpı 2. X0 dediğimiz şey hangisi? Şu. Bu x0, y0, z0. A, B, C'yi biliyoruz zaten. O da 1, eksi 3, 2. O yüzden de 1 çarpı 2 burası artı eksi 3 çarpı 1 artı 2 çarpı eksi 3. Burası bitti. Eksi buraya da 4 diyeceğiz. Bölü kök 1'in karesi artı eksi 3'ün karesi artı 2'nin karesinin onu da koyarsak eşittir. Sonuç 11 bölü kök 14. Ve kürenin denklemi ne olur o zaman? X eksi 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi artı z artı 3'ün karesi eşittir 11 bölü kök 14 bunun karesi. İşte bu. 4 numara. Orijinden bu iki düzlemin kesişimine olan uzaklık nedir? Şimdi düzlemlerin kesişimi, yani şunun ve bunun kesişimi neydi hatırlarsanız? Bir doğruydu. Yani aslında bizim problem 0, 0, 0 noktasından bu düzlemlerin kesişimi olan doğruya olan uzaklığı hesaplamak. Bunun için tabii ki ne yapacağım? Ben önce bu düzlemlerin normallerini bir yazacağım. 1, 1, 1.
Diğerinin normali de 2, eksi 1, eksi 5. Şimdi bizim bu iki normal buradaki bu düzlemlere dik. O zaman bizim doğruya da dikler tabii ki, değil mi? Çünkü bizim doğru eğer bunların kesişimi ise her iki düzleme de paralel. Yani N1 de dik, N2 de dikse bizim doğruya, bunların vektörel çarpımı da bizim doğruya paralel bir vektör olacak ki bizim asıl aradığımız şey bu. Şimdi şöyle diyelim o zaman. N1 ve N2 bizim doğruya, bu bir doğrudur. Buna da L doğrusu diyeyim şurada. Bizim L'ye diktir. O zaman N1 çarpı N2, bu N1'e de N2'ye de dik olduğuna göre bizim L'ye paraleldir. Böylelikle biz bu paralel olan vektörü kullanarak bizim o uzaklık formülünü yazabiliriz. Çünkü bu paralel vektör bizim L doğrusunun denklemini yazarken kullanabileceğimiz bir vektör. Şimdi hemen uzatmadan o zaman N1 çarpı N2'yi söyleyeyim. Bu eksi 4i artı 7j eksi 3k. Determinantı artık burada hesaplamayacağım. Bu bizim doğruya L'ye paralel. Şimdi L üzerinde bir nokta lazım. Bunu bulalım. Bakın bizim L'yi oluşturacağımız şeyler şunlar. Bir daha yazayım. X artı y, y artı z eşittir 0. 2x eksi y eksi 5z eşittir eksi 1. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu her iki düzlem x, y düzleminden geçer. Yani z eşittir 0 alabiliriz. Neden? Çünkü bizim bu normaller N1 ve N2 normalleri z eksenine paralel değildir. O zaman da N1 çarpı N2 öyle aldık ya. Bu N1 çarpı N2 yani eksi 4i artı 7j eksi 3k bizim z eksenine dik değildir o zaman. Dik değilse de hani böyle x, y düzlemine paralel bir şekilde geçmez. Dolayısıyla da bizim z eşittir 0 koyup burada x, y'yi bulup bir nokta elde etme şansımız ortaya çıkıyor. Şimdi neden paralel değiller? Çünkü bakın mesela şuradan N1 dediğimiz şey neydi? 1, 1, 1. Bu 1, 1, 1'in z eksenine paralel olması için mesela 0, 0, 1 direkt hani z ekseninden bir vektör ya.
Bunun bir katı olması lazım değil mi? Yani bu eşit değildir. Ne diyorduk o bizim hani iki tane vektör birbirine paralel demek için t çarpı işte 0, 0, 1 gibi yazılabiliyor mu diye bakmamız lazım. Ama burada t'yi hangi reel sayı alırsanız alın bu sıfırlar yok edeceği için karşılıklı olarak eşitlik elde edemezsiniz. Dolayısıyla bu ne demek? N1 paralel değildir bizim K vektörüne. Yani N1 paralel değildir Z eksenine. Aynı şekilde buradaki 2, eksi 1, eksi 5 de t çarpı 0, 0, 1 şeklinde yazılmaz. O zaman yine buradan N2 de paralel değildir bizim Z eksenine. Tamam, bunu da artık gösterdiğimize göre gönül rahatlığıyla Z eşittir 0 alabiliriz. Yani Z eşittir 0 alırsak nerede? X artı Y artı 0 eşittir 0 koyacağız yani. 2x eksi y eksi 5 çarpı 0 eşittir eksi 1 koyacağız. Buradan hemen ne olur? X artı y eşittir 0, 2x eksi y eşittir eksi 1. Taraf tarafı toplarsam 3x eşittir eksi 1, x eşittir eksi 1 bölü 3 çıkar. X artı y de 0 olduğuna göre burada koyarsam y'si de 1 bölü 3 çıkar. Yani bizim doğru üzerinde bize gerekli olan nokta eksi 1 bölü 3, 1 bölü 3, 0 bizim doğru üzerindeki noktadır. Bir noktadır diyeyim, yani tek bir nokta yok tabii orada. Bir noktadır. Bize de hesaplama için bu lazım. O zaman şimdi uzaklık, istediğimiz uzaklık. Norm ne yapıyorduk? Orijinden istiyorduk değil mi uzaklığı? Eksi 1 bölü 3 eksi 0, 1 bölü 3 eksi 0, 0 eksi 0. Vektörel çarpım eksi 4, 7, eksi 3 ve burada da norm eksi 4, 7, eksi 3. Ve bize getireceği şey hemen söyleyeyim size. Norm şu vektörel çarpımın sonucu eksi 1, eksi 1, eksi 1. Aşağıdaki aynı ve onun da sonucu kök 3 bölü 74. İşte bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.